Herkese merhabalar arkadaşlar. Önsöz yazımı, tez veya akademik metinlerin başında yer alan ve çalışmanın amacını, sürecini ve katkıda bulunan kişilere teşekkürleri içeren akademik çalışmaların önemli bir parçasıdır. Metnin bağlamını göstermek ve okuyucuları çalışmaya hazırlamak için önsöz çok önemlidir. Peki, etkili bir önsöz yazmak için nelere dikkat edilmelidir? Bu prosedürü birlikte inceleyelim. Önsöz yazım teknikleri nelerdir? Çalışmanın amacı ve konusu. Önsöz, çalışmanızın hangi konuyu ele aldığını ve neden bu konuyu seçtiğini belirtmelidir. Okuyucu, araştırmanın temel çerçevesini bu bölümden anlayabilir. Önsözde araştırma sürecini kısaca özetlemek gerekir. Konu seçimi, literatür taraması, araştırma yöntemi ve veri toplama ve analiz prosedürleriyle ilgili genel bilgiler bu sayfada bulunabilir. Teşekkür bölümü. Öncelikle, akademik danışmanlar, kurumlar veya araştırmaya katkıda bulunan kişi ve kuruluşlara şükranlarımızı ifade etmek önemlidir. Akademik danışmanınıza, aile üyelerinize veya finansal yardım sağlayan kurumlara yer verebilirsiniz. Akademik ve resmi bir dil kullanın, önsöz içeriğiyle samimi bir teşekkür niteliği taşısa da, akademik bir çalışmanın bir parçası olduğu için resmi bir dil kullanılmalıdır. Açık, anlaşılır ve basit bir üslup tercih edilmelidir. Önsöz kısa ve öz olmalıdır. Normalde bir veya iki sayfa olması idealdir. Okuyucuya ilgi çekici bir şekilde yazılmalı ve gereksiz ayrıntılardan kaçınılmalıdır. Sonuç olarak, iyi planlanmış bir önsöz, çalışmanızın akademik kalitesini artırır ve okuyucunun araştırmanız hakkında genel bir anlayış kazanmasına yardımcı olur. Akademik çalışmaların giriş bölümünde yer alan önsöz, çalışmanın amacını, sürecini ve katkılarını destekleyenlere teşekkür eder. Etkili bir önsöz yazmak için bazı şeylere dikkat etmelisiniz. Öncelikle önsöz metni anlaşılır olmalıdır. Akademik bir çalışma olduğu için resmi bir üslup kullanılmalıdır. Ancak metin gereksiz teknik ayrıntıları içermemelidir. Okunabilirliği artırmak için doğru yazı tipi ve düzen kullanılmalıdır. Çalışmanın yapısını tanımlamak için önsöz içeriğin genel çerçevesini sunmalıdır. Bu çerçeve, araştırmanın yürütüldüğü prosedürlerin, kullanılan tekniklerin ve yaklaşımın özetini içermelidir. Bununla birlikte, akademik danışmanlar, kurumlar ve destek sağlayan kişiler önsözde anılmalı ve övülmelidir. Çalışmanın ortaya çıkış sürecinde doğrudan veya dolaylı olarak yardım edenlere karşı nezaket, bu teşekkür bölümüyle gösterilir. Tez danışmanlığı süreciyle ilgili başka sorularınız varsa, yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.